Teemo al. Baba tank oynamaya mı başlasan? Dur be oğlum Oğulcan. Siz de ya iki gün kötü oynadık diye bizi iyice öldürdünüz. Allah hemen bizi geberttiniz ya. Arkadaki küçük UFO'nun albüm kapağını, o abi UFO'nun VVS albümünün CD'si. Bana Azamat doğum günümde iyi aldı. Aldığım en güzel doğum günü hediyesidir yani. Baba Gold'dan lig atlama tavsiyesi, en iyi bildiğin 3 hero'yu belirle, 3 hero ile oyna yoksa böyle olmayacak. Aynen öyle abi. Doğum günüm 17 Ocak. TR Silver Elo'ya geri mi dönecek ya? Yalnız Yone'ye karşı da Jace almasak mı ya? Le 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 Gucci İtalya. Ya bak spora gittim mi? Ya bak. Leon ben sana soruyor muyum oğlum bugün yemek yedim mi diye? Bana şöyle spora gittim mi diye sorma abi. Sorma abi, ben sana soruyor muyum ne yemek yedim bugün diye? Sıçtın mı? İşedin mi? Yüzünü yıkadın mı? O tarz soru benim için. Le le le. Jace olmaz ya. Jace çok büyük boş pick olur. Adam da şeyi de banlamış. Ya Pantheon oynamayı da bilmiyoruz Yone'ye. Mecburen bunu alacağız chatim. Hani mecburen bunu aldık. Big Jax Peak. Bakayım bu lavuk ne girmiş? Ha böyle diyorsun ha. Babuş. Bok gibi ürün ama hadi güveneyim sana ya. Tenacity'ye gerek var mı ya? Var tabi dedim böyle. 1.9 Jax. Şu an kırılma maçı. 1.9 1.6 TDI Jax motora bağladık hesabı. Bak Jax burada skin değişiliyor mu? Değişiliyor. Bir ciddiye bağlayalım yeter ya. Vallahi yeter yani. Le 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 Iron Eve Hasaki 750K var adamın. Level 1'de Yone ile dövüşsem. Yalnız Jax pick'i de ne güzel olmuş karşıya ya. Hem Tristana, TF falan. İntlemezsek şey yaparız. Hande Erçel mi Hande Ataizi mi? Hande Ataizi. Ruhsar. Le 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 Gucci İtalya. Ne dedin sen ha? Ne dedin sen ha? O tokadını biliyor musunuz siz Hande Ataizi'nin? Galiba bugün YouTube'a gidecek video yok ya. Özgür o leş maçlar tam mesela yan kanallıktı bugünküler. Özgür. <laughs> Özgür onların hepsini al yan kanala at. Şimdi size bir soru chatim. Level 1'de Yone ile şurada kapışsam ben mi yenerim Yone mi? Bilemediniz. Cevap Agüero ile chatim. <laughs> Ma Yone oradan gelmez. Bakalım. <laughs> Sadece muhabbeti bilenler kahkahayı bastı. O Yone oradan gelmez diyen işi biliyormuş. Bayağı iyi takas. Onu yememem lazımdı bu arada benim. Bunu hiç yemememiz lazımdı. Benden önce işe olacak bu arada adam. Aldık.
No no flash by the way. Bu arada bayağı huge chatim. Niye diyeceksiniz? Adama hani ilk base'inde bot power spike'ını vermeyeceğiz. Bayağı iyi. Ya şu an ama Diana'dan birazcık bizim korkarak oynamamız lazım. Ben ona gelemem kanka. O dodge var ya, oyunu kurtardı. Ha, TP atıp şeyi yapacağım ya. Bu Yone'nin işini bitireceğiz yani. Kal mı? Aa, öldünüz lan. Nasıl öldünüz? Ivern, sen neye öldün? Ali de öldü. Vay leş köpekler sizi. Dön dünya. Adamın bir bomb plating'ini bir kere alırsak bayağı hoş olur. Bomb plating'i aldık. Ya şu an wave'i şuralara alıp aynen mesela. Böyle şuraya çekeceğiz wave'i, öyle oynayacağız. Iron, neyin sen peşindesin ya kanka? Şimdi wave freezelenecek gibi. Öyle yapayım. Tamam. Wave'i de böyle bırakalım. Base atalım. Gelen wave cannon wave değil ama sanki biraz daha mı kesmek lazımdı ya bu wave'i? Birazcık kesip base atmam lazımdı sanırım onu benim. Evet, biraz daha o wave'i kesip base atsak bayağı güzel olurdu ya. Neyse, gene bence çok büyük kaçırmayacağız. Hafif kaçıracağız. Aslında bu var ya, bir daha gank'te şey geleceğini düşünmüyorum ben. O da bayağı kaçırdık ha. Ben adamdan daha önce alt olacağım. Gel abi. Şu an ya Ivern'ın kesin gelmesi lazım. Ben 6'da olacağım. Gelirim ya, oynarız ona. Kanka neyden kaçıyorsun? Ha, TF6. Bilmem herhalde ya. Valla benim bu wave'i resetlemem lazım. Şu an bana reset lazım.
Yone nasıl bir eşeksin be oğlum, anlatsana bana ya. <laughs> Hani bu nasıl bir eşekliktir, sen bana bir anlat ya. Wave'e dokunmadan plate'i alıp çıkmak istiyorum çitim. Direkt uzayacağım. Yalnız Trinity mi ya bir yanda? Yoksa tribe girme abi mi? Tribe girme abi bence. Ya Divine da çarı OP yapıyor çıtırdan ya. Allah çarı OP yapıyor abi ya. <clears throat> Şimdi <clears throat> ultisi gelecek, benim yok. Adam hala bu arada botunu bitiremedi. Flash'ı geldi, döndü Yone'nin flash'ı. Okey, güzel. Bayağı iyi. Şeytanın bacağını ya bu sefer. Tribe gerek yok ya. Hiç gerek yok tribe girmeye.
Has been slain.
Bunu yapmasam da olurdu ama hani Yone rahatsız olsun diye yaptım. Ölmek istiyorum. Adam gidecek. Bu şu an benim bu adamın SS'ine dikkat etmem lazım. Ha, gerçi gitmeyecek bir yere ya. Valla Diana'yı falan bilmiyorum. Ha, biliyoruz.
Enemy has been slain.
Diana geliyor diye kaçtım. Aslında herif gelmiyormuş, biliyor musun? Dalsam kafasını kopartırdım dangalan. Herald'ı aldı ya, Herald'dan buraya yürüdüğünü düşündüm. Adamın da yürümemiş. Yone de işte böyle OP bir karakter ya. Valla wave'i tutmayı deneyeceğim. Ölme. Wave'i tutamayacağız.
Ally has been slain. Shut down.
Akali hiçbir şey yapamayacaksın ki. E'ye bak kanka, nasıl bir gerizekalılık ya bu. Vallahi helal olsun yani. Yone flash attı sanırım ya. Shutdown verdik. TF taşıyor abi oyunu. Şu an dümdüz Twisted Fate oyunu taşıyor yani. Adamlar Ivern'ı oyunu oynatmıyor. Akali hiçbir şey yapmıyor ve TF kaç kere tapa iki kere ulti attı. Zaten dakika 9. Adamlar aynı CS. Olmamalı yani böyle. Neyse, sıkıntı yok. Valla bu oyun Yone Hullbreaker kasarsa bizim de Hullbreaker kasmamız lazım chatim. Eğer bir Hullbreaker gelirse adamdan bizim de yapmamız lazım. Lavuk flash attı mı ya?
An enemy has been slain.
Burada map'te şey varsa, Erik varsa yaşadık. Oh, oo, bu kim? O Hex flash yapacak herhalde, beni bekliyor da. Yalnız çok fena bir çalım attım şu an mid'e. Oha.
An enemy has been slain.
Helal lan.
An ally has been slain.
Kafaya attı duvara. Diana mı burada? Rakan makan geliyor ama. Top wave'e gidelim mi ya? Gelmeyeceğim mi babuş? Ben nasıl yedim ya babuş onu? Ya gene TF geldi. Ananın a**ayım. Baydım abi TF'ine, TF'ini s**eyim ya. Yeter koyayım, bir oyun oynayalım ya. TF'in Nautilus'u, osu, busu. Rakan geliyorum yapıyor. Adam duruyor bir yanda abi ya. Ay bayılacağım. Neyse tilt olmayalım, ne yapalım. Yoksa neden? Tilt olmaya gerek yok. Ne yapacaksın ki tilt olup?
An enemy has been slain.
Bak abi kar. Oyna lan. Rakan var mı lan? Geykan var mı oğlum? Bir alttan şöyle bir
An enemy has been slain.
şey çıkmadı. Bir wave'i bir daha bir hızlı bir pushlayalım.
Down.
Geliyorsunuz değil mi? Ana s**imin salakları sizi.
Ally has been slain.
Abi her şeyi dodge'ladım. Her şeyi, her şeyi. Her şey var ya, çok güzel bence. Yani Yone'ye böyle tık tık falan filan da. Ha, olmadı ya. Yine yüzümüz gülmedi. Dur midde dur, midde dur. Sakın ilerleme. Sakın midden bir adım bile atma. Atma bu çocuğu. Bir adım atma ananı s**eyim senin. Belki şurada bulurum şu salağı be. Vay be, gördün mü adamın profesyonel kaçışı? Adam çok profesyonel kaçtı ya. Kuleye vuracağım şimdi, yine kafam yanacak, Twisted Fate ultisi gelecek. Tilt girişi.
You have been slain.
Tilt girişiydi bu arada bu. <laughs> Tilt girişi abi, baydım ya. Vallahi çok fena baydım ya. Ben tilt girişi abi. Tilt girişi yani. Sıkıldım ya. Sıktı yani.
Ally has been slain.
Neyse. NT. Go next. Go next angle. Mental çok kırık ya bu ara. Neden böyle acaba? Mentali tutamıyorum. Hiç tutamıyorum chatim. Sıfır profesyonellik. Yani profesyonellikten çok uzağım ya. Profesyonellikten aşırı uzağım bu ara mental olarak. Dayanamıyorum yani. Ya adam gördüm mü patır kütür üstüne atlayasım geliyor mesela şu model.
Böyle atlayıp ölesim lazım yani. Mentalim çok dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum çetimle. Şu an hiç yani aklımdan geçen tek şey bir anda Alt F4 atıp yayını kapatmak yani. Kafamın içini duymak istiyorsanız şu an bu. Dayanamıyorum. Niyeyse abi yani yapamıyorum. Dayanamıyorum yani. Son 3 gündür dayanamıyorum yani. Ya böyle en ufak bir şey oluyor. Pat koşup koşup ölmeye başlıyorum. Aslında hani düzgün dursam Diana'yı bir kesin bakayım. O da mı ben hayatta yakalayamam bu arada.
Rampage.
Rakan hadi be oğlum. Gay Rakan. Bırak bende. Hak ettiyse vur Brody. Dur ya şunu bir kazanalım madem. Hani madem bu kadar oynadık kazanalım değil mi chatim? Şu mentalim hakkında bir kendime bir şey bulmam lazım. Ne yapacağız? Var mı önerisi olanlar? Mesela taşıyabileceğim oyunlar önde oluyorum falan ama hiç dayanamayıp koşup koşup ölüyorum. Ya şuna şu fena yani bütün tuşlara basıp dalasım var çocuğuna. Tutamıyorum kendimi. Oğlum bunun oğlu Nautilus babacığım. Annesinin köpeği. <laughs> Oğlum anasının oğlu. Biraz küfür edeyim de hani şey o çar açılsın chatim. Çocuğu Tilius babacığım. Ya TF'in atölyesi bitmez abi ya.
Enemy has been slain.
Gangan. Ha çocuğu Tilius'u öldürün. Öldürün o eşeğine. Madem olmayacaktı neden olur gibi oldu be Metin'im. Valla. Ya Metin'im. Moruk. Mentali tutamıyorum kanka, aşırı sinirliyim ya. Metin. Yine gelir şimdi biraz. Bu adam var ya. Hop hop Allah'a emanet baba, Allah'a emanet. Ne oluyor oğlum sana? Oğlum. Abi işte burada ya Yone vallahi yani bu çarı yapan adamı bulursam karşılıklı annesiyle çay içmek istiyorum arkadaşlar. Yone'yi yapan adamla oturup bir muhabbet etmek istiyorum. Allah'a emanet. Sakin Uğurcuğum, sakin. Oyun oynuyoruz. Millet oyunu stres atmaya oynar bu oğlum. Sen niye tribe giriyorsun ya? Uğur'um. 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 Millet oyunu stres atmaya oynuyor. Uğur'um sen rahat ol ya. Acaba yani çok fazla bu ara üst üste yayın yaptık ya. Onun bir mental <laughs> dakika 45'te kal bitse. <laughs> Kalı şöyle dakika 45 gibi bitirirsek ben bu oyun var ya başlarım moruk. Oo, Yone tamam tamam tamam. İyi günümde olsa karşında farm alamayacak bir adamsın sen kanka. Yani tribe girme boşuna, lane'de de ananı senin. Fark ettiysen sonra takımın daha iyi diye benim de mentalim zayıf diye sen şu an kendin adam olduğunu zannediyorsun. Koyarım şans işte, o yöne ben olsam benim TP'm bozulur, anladın mı? Madem olmayacaktı neden olur gibi oldu be oğlum ha Metin. <laughs> Madem olmayacaktı neden olur gibi oldu ya. Ya hayatım LoL'e girene kadar süper. LoL'e girdikten sonra abi her şey çok kötü oluyor. Sizde de var mı? Dönüşmekten olduğun adama dönüşmekten olduğun adama dönüşmüşsündür. Ne demek Vantos? Vantos seveyim ben moruk. Hangi bir flash? Yone git ananı yoo, dualarla yaşadı Panky. <laughs> Aman ya Rabbi. Yine her şeyi tepe taklak yaptı. Bu adam çok büyük oyuncu. Dönüşmekten korktuğum adama artık dönüştüm ya. Her oyunu ağlıyorum <laughs> diye. Teyze 100 gold bekleyip alt tab'dan YouTube videosu mu izlesek? <laughs> Akali o adam şey kanka. Bak taba basacaksın, tık Hullbreaker var, tamam baba kaçar yapacaksın. Akali adı Allah'a emanet ol. Sakın dalma, sakın dalma. Hadi be. Akali onu kessen sana madalya takacaktım biliyor musun? Şef bu gece aa o var ya onu da keser diyecektim. Hani dalarım ben buraya da. Yone'yi itemleri kasıp Yone'yi yiyince gelen pişmanlık hissi. Diyorum ki bir Hullbreaker Randuin mi takılsak chatim? TF'i bekleyeceğim. Dur bakayım şu TF'e ben bir şuradan sakso şekli. Gelir mi buradan? Aa oradan gittin ha sen. Drake var. Bizim bir Drake'de işimiz yok ya. Bizim farm'a atıp çıkacağız abi, bu kadar. Hullbreaker'ı da bir ara bitireyim ya. Hullbreaker artı Randuin düşünüyorum bu arada chatim. Var ya de. Yalnız bir ward olsa geleceğim de oraya. Ulan şu çocuğa yardım edin. Irvin. Harbi olsun. Adam gitti kendi yakalandı, takıma flame atıyor. Ivern King. Gördünüz mü muhabbeti? Baron maron var. Aslında benim bota gitmem lazım. Gel gel sen tapa gel. Ok go quit den.
Sen git kanka, ben bırak bana, ben faceliyim o Yone'yle. Ya Yone beni şu an bence her atar, üstüne de 5-6 ay mapus yatabilir. Adam diyor ki pedofili top lane yazıyor <laughs> bana. Aptal ya. Nasıl kudurduysa anasını köpeği delirmiş. Öyle bir Yone ile kapış anın kaç. Bu adamı gördün mü, arkana bakmama kürüne girdim ben. EP bakalım sağa sola. Base atıp Warden's Mail'i alabiliriz. Hızlı. Arkaya E 1'e öl sonra. Herif 16 level, ben 13 levelim. Caitlyn şuna gelip bir ulti mi attın ya kanka? Caitlyn şuna gelip bir ulti yok mu ya Kanzi? Caitlyn'im yok mu ya şuna bir ulti? Aha anasını onun. Ben oğlum kazıyarak kaldım lan kili, kazıyarak. Sana bırakır mıyım ben o kili? Bu sırada baron mu veriyoruz? Kazıyarak aldım oğlum ben o kili. Kazıya kazıya. Çok iyi, çok iyi. Baya baya huge, baya huge ve baya huge bir comeback geliyor şu an. Şu farmı da alırken kafama TF ultisi yiyip ölmezsem baya efsane. Kardeşim adamların adamı öldü ya. Bizim ölmedi herifler nasıl baronu alıyor? Ben gideceğim şu şeyleri de farmlayacağım ya. Ben o Randuin'i istiyorum abi. Ben o Randuin'i istiyorum ya. Buraları da biz bir farmlayalım. Vallahi çok güzel yerden geldim. Yapacak hiçbir şey yok. O da öldü. Ulti atacak. Flash attı. Nereye gitti lan adam? Geytülüs nereye gitti? Biz o baronu aldık sanki. Vallahi çok güzel yerden çıktım bir anda. <clears throat> Şu an ben bayağı güçlendim. Bayağı güçlendik yani şu an. Denetim masasını kapattıran oyun buydu işte chatim. Şeytanın bacağını kırdık yani. Allah şeytanın bacağını kırdık. Şimdi o Yone'nin kafasını da kırmaya gidiyorum. Ben senin ananı kanka, ananı ananı oğlu. Ananı var ya, ezik ezik çocuğu. <laughs> Better player one GG. Top cap BG. That was easy though. BG. Viyain delikanlı. Randuin alınca gelen özgüven. Yone'nin geri girip çıkma işlemi aloe vera ile göğünü genişletmeli. Jax play'i by Panky. Aloe vera setup'a yaptık şeyi adama, gördün mü? Aloe vera setup'ını bilenler var mı? <laughs> Adama aloe vera setup'ı yaptım yani. Herkes bilmez yani aloe vera setup'ını. <laughs> Gel gel Yone. Gel moruk gel. Yone gel gel dövüşelim ya. Durun oğlum bir kule alalım. Allah abi hakkımız olan buydu. Adamı lane'de götün chatim fark ettiyseniz. Sonrasında tilt play'ler yapıp kendimi boktan yere de soktum. Eyvallah. Bu kim bu kim bu kim? Kaç kaç. Rakan gel kankam, Rakan gel aynen. Hiç gerek yok. Tribe girme. Ana bu kim? Oh my fucking god, I'm Panky. Gel bana vuruyor. Bizde bu var ama işte babuş. Hop baba kaçar. Bilek celaver de bitse. Teleportum var aslında, oynayabiliriz ya arkadaşlar. Teleportum var, teleport var. Oğlum bence base atmayın. Bak Trist ölüyken bir şeyler alalım. Geldim. Geldim kanka, geldim geldim, oyna oyna.
Your team has destroyed a turret.
Yavaş yavaş eğimi bekliyorum. Iron var mı babuş? GG top cap. Adamı delirtelim. Klavye klavye kana ağladı. Hay top. Yalnız bu var ya harbiden sanki chatim. Bu sanki bizim hani comeback'imiz. Vallahi bu sanki bizim comeback'imiz oldu chatim. Ne diyorsunuz? Diyeceğim de sigara kalmamış ki abi ya. Sanki bizim comeback'imiz oldu be chatim. Ne diyorsunuz? Bokkan bu videoyu al, Çerez'in kanala da at, bizim kanala da at. Madem olacaktı neden olmayacak gibi oldu. Doğru diyorsun. Bakalım puan kaçlara düşmüş. GG top yap. Thumbnail'a aloe vera koydurtan oyun geldi yani. Yone yanlardan al diyor. Panky Baba Yone'nin ağzına veriyor.